Sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, Kasım ayı aylık burç yorumlarına bakalım. Köklü ve radikal değişikliklere hazır olun Kasım ayında. Düşüncelerinizde, hayallerinizde ve hayata bakış açınızda tam anlamıyla yenilenmelerin ortaya çıkabileceği, eski fikirlerin gidip yeni fikirlerin gelebileceği bir sürece giriyorsunuz. Bu yeni ay döneminde, Kasım ayına yeni ay ile birlikte başlıyoruz. Bu yeni ay döneminde ikili ilişkiler ve ortaklıklar odak noktamız haline geliyor. İlişkiniz yoksa hayatınıza uzun zamandır beklediğiniz yeni biri girebilir. Eğer ilişkiniz varsa ciddi kararlar alabilir, evlilik yolunda ilerleyebilirsiniz. İkili ilişkilerinizde kusurları göz ardı etmek, yeniden bir araya gelmek gibi olumlu yönde değişimlerin ortaya çıkabileceği bir dönem olabilir Boğa burcu sizin için. Eğer ilişkinizde ya da evliliğinizde sorun yaşıyorsanız bu konularla ilgili karşılıklı konuşmalar yapabilir, kendi iletişim tarzınızı veya yanlışlıkları da düzeltebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ya tamam ya devam. 2 Kasım itibariyle Merkür Yay transiti gerçekleşiyor. Ekonomik konulara getireceğiniz çözümler söz konusu olabilir. Üzerinizdeki negatifliği atabileceğiniz bir dönem. Her şeyin bir nedeni olduğuna inanıyorsanız ve zihninizi olumlu düşüncelerle dolduruyorsunuz. Sezgilerinizi, tecrübelerinizi birleştirerek büyük fırsatlar yakalayabilirsiniz. Finansal konular ön plana çıkacaktır. Ek iş çalışmaları, işi büyütmek ya da ana iş haline getirmek, yaptığınız bir işi ön plana çıkarmak ya da ortakla hareket etmek isteyebilirsiniz. 4 Kasım'da Mars Aslan Burcu'na geçiyor. Özel hayatınızın gizliliği, güvenliliği, onuru üzerine çaba sarf edebilirsiniz. Aile içi güç savaşlarına ve çatışmalara eğilim gösterebilirsiniz. Çocuklarınızın geleceği sizin için daha önemli olabilir. Aile üyelerinizle bireysel hedefleriniz ve maddi konularda yaşayacağınız engelleri aşmaya çalışabilir, iç huzursuzlukla baş edebilirsiniz. Süreç sonunda kendinizi daha özgür hissedeceksiniz. Kimileriniz taşınma, emlak alımı ve tadilatlarıyla yakından ilgilenebilir. 11 Kasım'da Venüs Oğlak transiti var. Hukuksal süreçlerde maddi haklarınızı aramak, iş ortamınızda yönetimsel haksızlıkların üstesinden gelmekle bağlantılı güzel gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. İyi gitmeyen toksik ilişki, evlilik ve ortaklıklarınız varsa kendi yolunuza gitmek isteyebilirsiniz. Psikolojik baskılarınız bitebilir ve umutlarınız tekrardan tazelenebilir. İş sebepli seyahat, taşınma, gündemleriyle de uğraşabilirsiniz. Yer değişimleri ve iş görüşmeleri esnasında aşırı harcama ve fazla iyimser vaatler nedeniyle zarara uğrayabilme riskini de düşünün. Buna da dikkat edin. 15 Kasım'da burcunuzda bir dolunay gerçekleşiyor. İçsel sıkıntılarınızdan kurtulacağınız güçlü enerjilerle dolu bir döneme giriyorsunuz sevgili boğalar. Korkularınız, kaygılarınız sona eriyor. İç huzurunuzu yakalamış olmanız sizleri pek çok konuda rahatlatacak ve her şeyden önemlisi iş ve özel yaşamınızda güven verip güven duymanın getirisiyle ilişkilerinizle ilgili güzelliklerle beslenecek, aşka emek vermenin mükafatını alabileceksiniz. Aşkla alacaksınız. Dolunay sizleri her bakımdan güçlendirecek. Temiz kalbinizin, iyi niyetinizin karşılığını sağlık, başarı ve aşk ile alacağınız enerjilerle karşı karşıyasınız. Gökyüzü tarafından destekleniyorsunuz. Parasal kazançları ve büyümeyi vaat eden önemli tekliflerle de karşı karşıya kalabilirsiniz. Yeni projelere yatırım yapmak ve yeni insanlarla tanışmak için de elverişli zamanlardasınız. Bu süreçte kararlar alırken uzun vadeli düşünmeli, gelgeç heveslerin sizin gibi sağlam karakterli birini cezbetmesine izin vermemelisiniz. Evet, Kasım ayının ikinci yarısı da böyle geçecek. Şimdi gezegen durumlarına göre inceleyelim Kasım ayını. Tabii ki bunun yanında aşk durumu, kariyer, para durumu, aile ilişkileri durumuna da bakalım. Aşk hayatınızda Kasım ayı tutkulu, dönüştürücü enerjilerle dolu olacak diyebilirim. Venüs 3 Kasım'da Jüpiter'le karşıt açı yaparak ilişkilerinizde büyük duyguların ortaya çıkmasına neden olabilir. İlişkinizde daha fazla sevgi ve ilgi arayışına girebilirsiniz. Fakat bu dönemde aşırıya kaçmamaya dikkat edin. 11 Kasım'da Venüs'ün Oğlak Burcu'na geçmesiyle de romantik ilişkilerle daha ciddi ve sorumluluk dolu bir yaklaşımda olacaksınız. İlişkiniz varsa partnerinizle uzun vadeli planlar yapabilir, İlişkide sağlam temelleri güçlendirebilirsiniz. Eğer yalnız bir boğaysanız bu dönemde karşınıza çıkacak biriyle ciddi bir ilişkiye adım atabilirsiniz. Kasım, duygusal anlamda büyüyeceğiniz ve ilişkinize derin bir anlam katacağınız bir ay olacak. Ne demişler? Kasım'da aşk başkadır. Bakalım öyle mi olacak? Aile ve ilişkiler konusunda ise boğa burçları Kasım ayında sosyal hayatınızda ve aile hayatınızda önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. 4 Kasım'da Mars'ın Aslan Burcu'na geçmesiyle Ev hayatınızda daha fazla sorumluluk alabilir ve ailevi meseleleri çözmek için de inisiyatif alabilirsiniz ancak 3 Kasım'da Mars ve Plüto arasındaki karşıt açı aile içinde gerginliklere ve geçmişten gelen meselelerin yeniden gündeminize gelmesine neden olabilir. Bu dönemde sakin kalıp çözüm odaklı olmanız önemli. Ayın ortalarına doğru da Boğa dolunayı ile birlikte sosyal çevrenizde bazı değişimler yaşanabilir. Bazı arkadaşlarınızla yollarınızı ayırabilirsiniz. Yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Özellikle ayın sonunda Merkür Retrosu başladığında sosyal çevrenizde olan iletişiminize ekstra dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, Kasım ayında para ve kariyer durumunuza bakalım. İş hayatınızda dengeyi yakalamak sizin için çok önemli olacak. Mars'ın 4 Kasım'da Aslan Burcu'na geçmesiyle iş yerindeki liderlik vasıflarınız ön plana çıkıyor. Ancak bu süreçte aşırı baskıcı ve kontrolcü bir tavırdan kaçınmalısınız. 4 Kasım'da Güneş-Satürn üçgeni var. Kariyerinizde sağlam ve sorumlu adımlar atmanız için sizi destekleyecek. Mali anlamda ise 15 Kasım'daki dolunay gelir kaynaklarınızı yeniden gözden geçirmenize yardımcı olabilir. Kasım ayı Boğa burcu için dönüştürücü bir ay olacak diyebiliriz. Özellikle ayın ortalarındaki dolunay hayatınızdaki birçok konuyu netleştirecek ve size yeni kapılar açacak. Kasım ayına girerken 1 Kasım'da gerçekleşen Merkür-Neptün üçgeni yaratıcı ve sezgisel yönlerinizi harekete geçiriyor. Aynı günlerde Akrep Burcu'nda yeni ay, ikili ilişkilerde de derin dönüşümlere yol açabilir. Ayrıca Mars'ın 4 Kasım'daki Aslan Burcu'na girmesiyle ailevi meselelerde veya evle ilgili konularda daha aktif olacağınızı gösteriyor. Ay sonunda ise Merkür Retrosu başlıyor. Bu da iletişiminizde yanlış anlaşılmaları gündeme getirebilir. Ancak bu süreçte güçlü planlar yaparak hayatınızda köklü değişiklikler gerçekleştirme fırsatınız olacak. Retrolardan korkmuyoruz, sadece temkinli oluyoruz. Kasım'ın ilk yarısında tabii ki yeni ayın etkisiyle ikili ilişkilerinizde ve ortaklıklarınızda yeni bir sayfa açabilirsiniz. Özellikle romantik ya da iş hayatınızdaki ilişkilerde daha derin bir bağ kurma arayışında olabilirsiniz. Bu dönemde başkalarının ihtiyaçlarına daha fazla kulak vermek ve denge kurmak önem kazanacak.
İkinci yarısında Kasım'ın daha böyle kişisel farkındalıklarınızı zirveye taşıyacaksınız. Kendinizle ilgili yeni keşifler yapabilir ve kişisel hedeflerinizi netleştirebilirsiniz. Dolunayın etkisiyle de özellikle fiziksel görünümünüz ve sağlığınızla ilgili konularda kararlar alabilirsiniz. Kendinize odaklanmak ve hayatınızı şekillendiren şeyleri yeniden gözden geçirmek için de harika bir Kasım ayı olacak. Evet, ilk yarısında yeni ay etkili, ikinci yarısında da dolunay etkili bir Kasım ayı sizi bekliyor. Sağlıklı, mutlu, neşeli, keyifli bir Kasım ayı geçirmenizi diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olursanız bana küçük bir destek vermiş olursunuz. Çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.